Evet arkadaşlar, bu bölüm gördüğünüz kadarıyla Oppo A A yetmiş iki telefonumuzu tanıtacağız. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Şöyle bir telefonumuz. Telefonumuz temiz. Şöyle. Arkadaşlar hangi özellikleri olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bugün haydi Oppo A yetmiş iki tanıtımına başlarım, başlayalım. Arkadaşlar izlemeyenler için Casper S yirmi sekiz videomuz da vardı. Onu da e, şu sağ üst köşeye koyarım. Oppo A yetmiş iki incelememize başlayalım. Şimdi ben durdurayım, açayım. Evet arkadaşlar, kapağını açtık ve böyle bir şey çıktı. Haydi bunu da açalım. Açtım bunu da şöyle. Göstereyim, açtım. Böyle bir şey çıktı içinden. Haydi. Bunun içinde ne var? Telefon vardır büyük ihtimalle. Onu da açalım. Ve arkadaşlar açtık telefonumuzu ve şöyle bunu da çıkartalım. Ve evet, Oppo telefon. Arkadaşlar bana alındı. Güzel diyebilirim. Ben kendim aldım. Şöyle bir Oppo telefon. Şöyle göstereyim. Böyle bir telefon. Arkadaşlar e, şimdi telefonu çok güzel. Böyle göstermiş de bulunayım. Arkası da böyle e, rengi arkadaşlar siyahla, bu renk mor diye geçiyor. Bu renk seçeneği var. E, kılıfı var. Siz kılıfsız görebilirsiniz ama aldığınızda kılıf da geliyor. Şimdi arkadaşlar şurada şey var. E, bunu e, biliyorsunuz. Şimdi kart açma yeri var telefonumuzun. Şurada bakın. Bakın tuşları fazla gördüğünüz kadarıyla görüyor musunuz bilmiyorum ama şu yanda bakın tuşlar var. Onlardan biri kart bağlama tuşu. Şurada da şarjla açılma yeri. Arkadaşlar telefonumuz iyi. Hafıza konusuna geldiğimizde yüz yirmi sekiz e, hafızası var. Arkadaşlar şimdi siz beş yüz uygulama yükleyebilirsiniz. Bayağı iyi bir telefondur. Öneririm. Şurada e, kulaklıkları. Arkadaşlar şimdi biz biz önceden açtığımızdan e, sıfır gibi koyamadım yerine ama şöyle göstermiş bulunayım. Görüyorsunuzdur, bin, görüyorsunuz. Böyle. Burada şarj kablosu. Şurada şimdi açtığımızda böyle bir Oppo'nun Oppo'nun bir kartı geliyor. Bu ne? He, bo bozulursa kullanım kartı. Burada burada bir daha var burada. Hı. Burada da var. Burada şarj aletimizi verdiler. Hı, böyle.
Onu söylemiş bulunayım. Onun dışında da arkadaşlar bir şey yok kutusunda. Böyle bir bir sürü parçalar var. Şöyle yüz yirmi sekiz gigabayt, onu söyleyeyim. Şöyle bir e, ana yüzü var. Böyle göstermiş bulunayım. Neyse, Oppo telefon böyleydi. Arkadaşlar şimdi özelliklerine geldiğimizde e, dört G B e, hızı var. E, Oppo A yetmiş iki tekrardan şuradan da görürsünüz Oppo'sunu. Böyle bir telefon. Gerçekten arkadaşlar bakın havalı duruşunu görüyorsunuz. Kutusunun kapağı böyle. Havalı duru-, duruşu böyle. Ha, siz şimdi bunu seversiniz biliyorum. Güzel bir şey. Kulaklıklarımız çok iyi. Biz bir tane müzik dinledik. Kulaklık çok iyi. Şöyle göstermiş bulunuyor kulaklıklarını. Şöyle görüyorsunuzdur kulaklıklarına. Burada da takma yeri biz mevcut. Şöyle. Neyse arkadaşlar, bugün A yetmiş iki incelemesi bu kadardı. Böyle bir telefon. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Takipte kalın.